Evet beyler, bayağıdır aranan bir şeyle karşınızdayız. Hani insanlar, evet, başkalarının beleş modlarını oynarsınız ama biliyorsunuz ki içinizden siz de yeni bir mod yapmak istemişsinizdir. Bunu biliyorum ki bunu yapmak için Addons Maker size yardım ediyor. New'e tıklıyorsunuz. Beyler, buradan böyle tasarım yapabilirsiniz herhangi bir eşya konusunda. Ama burada hazır ve çok güzel modlar da var. Bu arada bu modların da videoları gelecek. Mesela en kolayından başlayalım. Bir ne bileyim ne olsun. Kıyafet modu. Nasıl şöyle yazılıyordu sanırım. Cloud. Cloud yazdık. Ancak İngilizce yazarsanız çıkıyor sanırım, öyle biliyorum. Yani şu anda bug'a girdi. Aha, dur. Burada yeni bir şey var sanırım. Buradan özelleştir var. Skin mod map seed hatta seed'e basalım. Epic Overhang and Folding. Small Mountain Village. Two Village. Okay. Gold and Diamonds ardır. Tamam. Mesela başka bir şeye gelelim abicim. Ne olsun? Skins, map, mod. Okey, geldik. Mod'tayız. Sword yazalım. Ya da Sword yazalım diyelim ki. Gelir birazdan. Bazen böyle takılmalar yaşayabiliyoruz beyler. Ama sizde olmaz inanın. Showcase mesela. Böyle mini şeyler de var. Mesela diyelim ki Knockback Boom'u yüklemek istiyorum. Buradan download'a basıyorsunuz ve yükleniyor. Ama ben şimdi gözünüzün önünde bir şey yüklemek istiyorum açıkçası. Şu anda biraz internet sıkıntısı var sanırım. O yüzden tam yüklenemiyor. Az önce yüklenmişti. Bir Creator'a gelip gidip gelelim abi. Ya Creator'dan da böyle sanırım buradan da bir şeyler alabiliyoruz. Crossbow. Tamam. Nasıl koyuyorduk abi burada? Böyle bakalım. Evet beyler, buradan da işte böyle üretim yapabiliyorsunuz. Şimdi mesela Addons'a geldik. Addons. Showcase'de duralım biz. Mesela ne yazsak gun. Gun yazalım. Silah. Ne çıktı? Material Guns, Pacific Uniform, Green Texture. Bakalım Patox Battler. Evet beyler. Material Guns Stone. Bunu download'a tıklıyoruz hemen. Evet beyler. Import to game diyoruz. Buradan Minecraft'a tıklıyoruz hemen. Evet, Minecraft'a geldik. Şimdi gelelim. Yüklensin hemen şöyle. Şimdi birazdan bir dünyada göstereceğiz. Video adlı bir dünyam var benim. O dünyada göstereceğiz. Oyna. İçeri aktarma başlatıldı. Material Gun Stone 1.6 geldi. Okey, şimdi videoya geliyoruz abicilerim. Davranış paketleri. Burada vardır büyük ihtimalle. Kullanılabilir. Fries. Material Guns Stone. Burada. Evet beyler. Bu tüyo videomuz da bu kadardı. Sonraki videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.